Haklısın.
Tamam tamam. Ben biliyorum zaten. Tamam. Gel.
Geldi ama
Ay, <laughs> Arkadaşlar kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Ay, ev hali arkadaşlar, vallahi hiç umursanmıyoruz. Bak ne haldeyiz Yelda anan, değil mi Yelda?
Anne.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bu kadın yine unuttu sizi. İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz çok iyiyiz, çok şükür. Hepimiz iyi olalım. Rabbim hepimizin evimizin huzurunu dağıtmasın. İyi olalım canlar. Efendim. Evet, yemeklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yine mutfaktayız. Şöyle gösterelim hemen. Köftemizi, patatesimizi, ondan sonra biberimizi çıkardık. Sizi hemen şöyle alalım. Alalım. Hemen buradan
Oh, çok Tamam.
bizi takip edin. Arkadaşlar bize beğeni atmayı unutmayın. Abone eksikliğimiz var. Bize abone olmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Değil mi Yelda?
Merhaba.
Evet annesi.
Hadi anne. Hadi.
Yağdanlıklarım çok rahat. Alın arkadaşlar. Hemen köftelerimi atıyorum.
Anne.
Ne?
Anne.
Efendim anneciğim.
Hayır.
Şimdi yenmez bir pişsin ye. Hemen veririm ben sana. Küçücük vereyim o zaman.
Tamam.
Yelda köfteyi yoğurdum mu çok sever böyle yemeği.
Anne.
Harika mı olmuş?
Aa,
Evet. Çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Ya ya. Çok kokuyor.
Evet.
Anne kokuyor. Peki. Tamam mı? Hadi.
Köfte de kızarıyor.
Ay, köfte.
Dur bakalım, hemen tabağımızı çıkaralım şurada.
Bak da bu.
Burada burada.
Ama.
Burada burada. Aha buldum. Tut şunu anneciğim. Of. Pardon, pardon, pardon. Tencereyi valla. Ay.
Çok komik.
Elimden bu düştü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özür dilerim.
Çok komik.
Getir anneciğim, onu da koyalım.
Çok komik.
Yerleri değiştirdim ya ben, ondan oluyor.
Çok komik.
Çok komiksin vallahi Yelda. Her zaman komiksin sen de.
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Anne.
Akşam ezanı oldu arkadaşlar. Aziz Allah Muhammed.
Allah.
Allah amin de kızım.
Ko. Aa, petit quoi.
Amin de anneciğim.
Köftelerimiz kızarıyor arkadaşlar.
Anne. Anne.
Akşam ezanı oldu. Bugün geç kaldık.
Anne. Anne.
Kızımla biraz temizlik yaptık arkadaşlar.
Anne.
Efendim anne.
Ben.
Tamam tamam. Baba gelirken alır anne.
Tamam. Abi gerçek var.
Aman kola da alsın babamız benim. Kola yok diyor Yelda. Dolap açıyor. Kolamız diyor bitmiş anne diyor. Alır alır baba alır. Sorun yok.
Hava hava hava.
İnşallah. Ay yapıştırıyor bu işte böyle. Parayı göstermeyin diye.
Baba ya. Abi bey. Tamam mı? Oy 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 oy. Oy anne.
Yağ koydum annem. Çok güzel değil mi?
Ay çok güzel.
Evet çok güzel.
Ay kakao. Okey. Aa, tabii ya.
Tabii ya cam açsın benim kızlar. Kızlar kızım. Güzel kızım benim cam açıyor. Aç anneciğim hava gelsin. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar?
Heh, tamam anne.
İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir daha.
Heh. Oy anne tamam.
İyi olun iyi olun. Kötülükten bir şey çıkmaz. Aman aman iyi olun. Köfteler kızarıyor. Yelda ne yapıyor?
Bakın. Heh.
Ayranla köfte ekmek istedi çocuklar arkadaşlar. Dışarıda hani köfte ekmek yaptırıyoruz ya. Yiyorlardı. Şimdi dışarıdan ben izin vermiyorum. Dışarıdan hiçbir tane köfte ekmektir bilmem nedir öyle almıyoruz. Seviyorlar ama dönerdir köfte ekmektir.
Tamam anne.
Evde yapıyorum ben de onlara.
Evet.
Böyle ekmeğin arasına dolduracağım şimdi yiyecekler yani ayranla beraber.
Hadi. Hayır.
Evet Yelda kolanla yiyecek. Abileri ayranla.
Kaka kaka.
Evet.
Baya aya. Anne.
Ne anne?
Baya aya.
Ha sana da mı ayran?
Kopi, kopi.
Abilere mi?
Baya baya.
Ha Emirhan'a.
Evet.
Ha Emirhan'a da ayran diyor tamam.
Ya, bir kola.
Düşünceli kızım benim.
Bir kola, bir kola. Tamam anne.
Evet anneciğim.
Bir kakao. Tamam. Kakao. Ulan. Ulan kakao. Tamam anne.
Evet annem, bülbülüm benim. Neler söylermiş annesine. Güzel kızım benim, akıllı kızım.
Anne.
Çok akıllı benim kızım.
Ha, dur, hadi anne. Çıkın. Çıkın, çıkın, belli. Bak var.
Bak biberleri de kızartalım. Biberleri de seviyor benim kızım.
Bu.
Ellemeyelim de pişsin.
Dursun anneciğim onlar. Domates çıkar dolaptan da birazcık hem söğüş domates salatalık doğrayalım. Abinler onu da seviyor. Turşu da evet turşu da çıkaralım.
Ah anne.
Evet, evet.
Tıkır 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 tıkır.
Dikkat et, dikkat et anne diye. <laughs> Dikkat, dikkat anne diye dikkat. Allah'ım bilgicim.
Bu anne.
Ha? Domates evet anneciğim.
Baba. Anne. Bu. Bu anne.
Buyur anne, buyur anne.
Çok güzel.
Bilgiç kızım benim, bilgiç.
Bak. Çok güzel koku. Takı. Takı takı. Takı. Bu kısa kakı. Değil mi?
Ay biberi koy, biber var.
Abi. Abba bu ya.
Şöyle salatalık da çıkardım. Seviyorlar. Hemen domates söğüş doğrayıverin.
Çok güzel.
Su mu içeceksin anneciğim?
Evet.
Bardakla içsin ya.
Bakalım.
Köftelerimiz bitti.
Değil mi?
Evet kızarttım.
Hayır.
Köfteleri kızarttım arkadaşlar. Hemen bunu makineye koyalım. Elimizin altından kalksın.
Ya.
Heh. Şunu da alalım. Bunun kapağı nerede kızım? Ha burada.
Böyle.
Şu çaydanlığı da yukarı koy Hilda.
Yok yok.
Yok ellemez.
Ya ya.
Ellemez benim kızım. Ateşli olan şeyleri hiç ellemez. Dur ona su koyalım da şimdi çay demleyelim birazdan yemekten sonra.
Ya. Tamam bu.
Durduruyoruz, durdurduk. Hemen şöyle arkadaşlar salata değil de yani söğüşümü de yaptım. Salatalık turşusu çıkardım. Soğan, kuru soğan koydum. Salatalık, domates. Şöyle bir yaptım. Yani ondan sonra bir de köftemi, patatesimi de, köfteyi kızarttım da patatesimi kızartıyorum. Şu anda üstünü örteyim de köftelerim soğumasın.
Ya ya.
Şöyle yapayım. Heh.
Anne bak kaptı.
Azıcık bunu böyle kapatsak buharlanır. Şunun ağzına kapak vardı Yelda, getir bakalım anneciğim. Ah benim yardımcı kızım.
Bakalım.
Ah, ah yardımcı bebek.
Takı. Ben de anne.
Burada bir kapak.
Bak hadi. Bak hadi. Bak hadi.
Aha buldum, buldum, buldum.
Baba anne. Baba anne. Baba anne.
Buldum, buldum, buldum.
Eh baba. Al
Ha, bir kapağı buldum.
Oh düştü.
Ay parlayacak sanki.
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Gel gel gel.
Anam sevesi geldi beni sevesi.
Gel.
Ay kız dur. Ay beni kaldırıyor bu. <laughs> Kızım benim. Çok güçlü benim kızım.
Ya.
Ya çok güçlü.
Annem.
Evet annem.
Anne. Anne. Tavuk <laughs> çok korkuyor. Anne.
Evet patatesler de çok güzel kızardı vallahi ya. Şeyini.
Çok kokuyor.
Köftenin yağında zaten patatese bayılırım arkadaşlar. Köfte yağında patatese bayılırım. Millet kimileri bazen şey yapar. Köfteyi önce patatesi kızar.
Kokuyor.
Sulu değil ama niye böyle oldu bu? Önce patatesi kızartır sonra köfteyi kızar.
Anne.
Yok ben önce köfteyi kızartırım sonra patatesi yağında çok severim. Yağında patatesi çok severim. O ne anneciğim? Ketçap mı yiyeceksin? He, tamam ketçap da koyarız şimdi. Tamam. Evet evet patates de yiyoruz onda.
Değil mi anne?
Evet.
Evet.
Ev hali arkadaşlar böyle.
Anne, anne, anne.
Yani evde giyinip de kimileri diyormuş yani evde giyinip de çıkmıyorlar işte ev haline. Ama ne yapalım ince doğal halimizden çekiyoruz yani biz bunu. Doğal halimizden çekiyoruz. Evimizde yani nasılsa böyleyiz. Ben böyle rahat ediyorum, böyle çekiyorum. Evde doğalız yani değil mi? Ah. Bir gezmeye gitsek giyiniriz, gideriz, çekeriz.
Anne, anne.
Pişti. Pişti, pişti, pişti. Azıcık da odamızı şey yapalım arkadaşlar, toparlayalım. Bunun altını kısalım. Ay gözüme, ay vallahi yine benim gözümden ne işi var bu şeyin ya? Ay Yelda. Benim gözümden ne işi var? Bak da içine gitti vallahi ya arkadaşlar.
Çok komik. Çok komik anne.
Oy çok komik olur mu? Acıdı vallahi. Ta gözümün üstüne kaydı ya.
Çok komik.
Yak şu lambayı anneciğim, karanlık.
Vah.
Şunu da yakar.
Şunu da yak.
Bir saniye.
Ha.
Geldim tavuk ya. Anne. Bak.
Topla oyuncaklarını bakalım Yelda. Hadi yemek yiyeceğiz şimdi burada. Hadi.
Hadi
Topla getir masayı silelim anneciğim. Şey getir gel, bez getir gel. Getir anneciğim sen.
Al, bunu.
Hı.
Buraya.
Al, al bunları götür anneciğim.
Baba.
Ha, çöpün içine koy annem onları.
Dur.
Böyle işte arkadaşlar. Ay kalemim düştü, kalemim düştü. Biz birazcık temizliğimizi yaptık arkadaşlar zaten de. Ondan sonra kızımla biz toparladık yatak odamızı burasını.
Gel anne.
Ondan çocuk odalarını falan toparladık. Tamam anneciğim ben sildim. Al al al. Sildim zaten. Gündüz de sildik ki yavrum. Getir bana onu. Kuruladım yani. Heh. Tamam.
Dur. Buraya.
Hadi sen konuşa koy arkadaşlar.
Tamam. Ben de bu anne. Ha? Ben de idama. Ben İdama. Dakal. İde dakal. İde dakal. Yukarı. Uy. Bir dakika. Akı. Kaka. İki. Olkoba. Baba. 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 Tukı tukı. Ba. Ba. İki ba da da da. Oh, Allah.
Ama Poi
Hemen karta geçiriyor hemen 50 lira.
Kolay.
Kalksın bir alsın hemen.
Şamil gitsin. Sigara ağzında şimdi. Heh. Arkadaşlar biberlerimi de attım. Domateslerimi attım. Ben domatesi de çok seviyorum. Çocuklarım da sever. Biberlerim kızardı şöyle. Şöyle arkadaşlar. Köfte de oldu. Hadi oğlum çabuk şu kolayı al da gel kız. Şimdi içmez, yürü. Ya. Şamil. Kendinize de ayran al anneciğim hadi. Hadi bebeğim de.
Gel anne.
Domatesleri de kızartıyoruz. Böyle yani arkadaşlar. Ay ne kayıverdi bugün. Kayası tuttu bugün hep. Bu da yok bunda. Ay. Ocağın var ya çok fena battı. Yemekten sonra bir ele alırım artık. Bayağı bir çok fazla battı yani. Yavrucuğum masamıza götür bunu. Ketçabı da götür, çatalları götür. Hadi anneciğim sen. Güzel kızım benim, al. Ha, onları bir götür. Ben sana servis tabaklarını da vereyim. Cüzdanımda kartım. Cüzdanda kartım alıverin. Tamam, bunlar da oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar bak. Mis mis mis. Aman yine bugün yine üzüldüm arkadaşlar. Duydum arkadaşımın evi yanmış. Ya arkadaşımın sobadan soba yakıyor. Sobadan kaydı herhalde. Filiz arkadaşım var. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok da yakın evi. Filiz arkadaşım var.
Şey olmuş, ondan çıtlak kaydı derler ya, çıtlak bir şey kaydı herhalde. Çek, yanında da böyle tekli şey varmış, ne onun adı? Söyleyiver. Oturma grubunun teklisi varmış. Ondan sonra ona kaymış, ondan da yangın çıkmış. Bütün perdeleri oturma odasının. Ondan sonra söyleyiver, bütün duvarlar böyle bir gör simsiyah her taraf. Yerde halılar ama hiçbir şey kalmamış. Bir tane anne, o da annesine gitmişmiş. Bir tane oğlu da büyük vardı. Benim oğlumla yaşıt. 18, 16-17 yaşında işte. O da evdeymiş, banyoya girmiş çıkmış. Bir banyoya girip çıkasıya kadar her taraf harlamış arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Ona da çok üzüldüm ya. Allah'ım ona da var ya. Çok şükür çoluğuna çocuğuna bir şey olmadı. Kendine bir şey olmadı. Ona seviniyorum. Yani kendilerine zarar yok. Sadece giden yani evdeki düzen yani. Ama o da düzülür inşallah. Böyle arkadaş arasında olsun, kendisi olsun. Az çok alır koyar yani. Ama can alınmıyor yani arkadaşlar. İnşallah bundan sonra olmaz. Yani bu kadarına şükür diyecek geçeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Allah beterinden korusun. Canlar beterinden korusun Rabbim. Allah bundan sonra göstermesin inşallah. Şöyle şu şekil yaptım arkadaşlar. Kızartmamı altında köfteleri, patatesleri, biberlerimi hepsini yaptım bak böyle. Sıcak olsun diye üst üstüne koydum. Ayrı ayrı koyarım başka zaman ama soğuyu veriyor. Üst üstüne koydum. Hemen kapağını da yine kapatayım. Ha oğlum bir tane kola al. Sigara al. Ona bir tane kola al. Başka bir şey istiyorlarsa kendileri de alsınlar hadi. Hemen bunları da götüreyim arkadaş. Çok üzüldüm o arkadaşıma, Filiz arkadaşıma. Buradan onu öpüyorum ve seviyorum. Hiç üzülmesin. Yani inşallah dualarımızın üstünde inşallah Allah yardımcısı olur da bütün eksiklerini de alır yani. Böyle yani arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar da biz de yani yardımcı olacağız. Anca çoluğuna çocuğuna kendine yani bakabilen bir insandı. Şu anda hakikaten durumu bayağı bir kötü oldu yani arkadaşlar. Buradan da hani yardım eli uzatmak isteyen olursa arkadaşlarımızdan yani hali vakti düzgün olan olursa da yardımlarınızı esirgemeyin. Çünkü bayağı da yandı yani arkadaşlar. Bayağı da oğlu da söndüremdirkene bütün vücudu da şey olmuş. Yani çocuğun böyle benek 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 vücutcağızı da yanmış arkadaşlar. Yani buradan da yardım eli uzatmak isteyen olursa YouTube arkadaşlarım olsun, normalde yazanlarım olsun. Yani hayır olur yani bu elinden verirsen bu elinde görürsün derler ya hani o şekil. Biz yine ben de yani çok yani o varlıklı biri değilim ama elimden ne geliyorsa yani. Çok olmaz şu kadarcık verirsin. Bir şeysini eksiğini düzersin o bile yeter yani.
Arkadaşlar böyle yani. Şu anda badana olması gerekiyor. Evi yandı o kadar öyle. Ondan sonra durumları zaten kritik. Yani normal, yani normal durumdalar da yani çok çok değil yani. Yüklü değil. Buradan da yani bütün arkadaşlarımız birbirine yardımcı olmak isteyen olursa olabilir yani. Ben bu kadar söyleyeyim. Böyle yani arkadaşlar, ben soframızı hazırladım. Bugünlük bizden bu kadar. Kaldır kızım kapağı da görsün abiler, ablalar, teyzeler, arkadaşlarımız. Kaldır kapağını anneciğim.
He?
Şunu kaldır.
Bu.
Hı. Heh, şöyle arkadaşlar. Kızım da oturdu bekliyor.
Ale ale ale.
Anne, korkma anneciğim, korkma. Ha, şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi koladan ayran da koyacağım yanına. Bu şekil yiyeceğiz bugün. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Bir de yoğurt çıkaracağım şimdi. Rabbime şükürler olsun ya Rabbime. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın arkadaşlar. Allah hepimizin evine, yuvasına yani huzursuzluk, dağınıklık vermesin. Hepimiz böyle mutlu, huzurlu olalım hepimiz yuvamızda. Ya Allah bir keder vermesin yani evimize, cebimize. Ondan sonra bol bereket versin. Sağlık, düzen versin Rabbim. Gel kızım, beraber kapatalım. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz ve öpüyoruz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Canımızsınız. Yani her zaman ben de sizin yorumlarınıza yetişmeye çalışıyorum. Hakikaten benim için cansınız. Sizi öpüyorum ve seviyorum. Benimle kalın diyorum. Her gün beni izleyin. Özlüyorsunuz çünkü beni, değil mi? Ben de sizi çok özlüyorum. Çünkü hepsinizin videolarını izliyorum. Sizi öpüyorum. Kokulu öpücük gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum. Benimle kalın.